Yeter artık Yaş. Akşama kadar bekleyebileceğimi sanmıyorum. O kadar sabredemeyeceğim. Sen gelene kadar kendimi oyalayamam. Hemen konuşmalıyız. Yaş telefonu da açmıyor. Sorun değil. Akşam eve döndüğünde sorularımdan asla kurtulamayacak. Hmm. Bu kadar saklambaç oyunu yeter. Bu sefer hislerini açıklamak zorunda kalacaksın sen.
Arti aramış.
Beni dinlememeye yemin mi ettin sen kızım? Bu kadar çalışmana ne gerek var? Sana kaç kere söyledim ama dinlemiyorsun. Kayınvalidenizi bozuk plağa çevirdiniz. Hep bir şeyler çalıyor ama dinleyen yok.
Hayır anne, öyle bir şey yok. Biraz dinlenmiştim.
Açıklama filan istemiyorum. Ocağı kapat.
Ben...
Yürü, içeri gidip dinleneceksin.
Anne, az önce telefon geldi.
Öyle mi? Pankaç ne dedi? Mahkemede ne olmuş?
İleri tarihi ertelenmiş. Ve dediğine göre hakim ikna olmuşa benziyormuş. Bir sonraki duruşmaya kadar somut kanıtlar bulacakmışız. Paridi ancak o zaman kurtulabilirmiş.
Yürü, içeri geçip dinleneceksin.
Anne, Arti dinlenmek istemez. Hatta ne kadar çalışırsa çalışsın yorulduğunu hissetmez. Çünkü Arti kocasının kalbini kazanmış. Arti bana kendisi söyledi. Değil mi Arti?
Gelin, oğlumun ve bu evin mutluluğunu geri getirdiğin için minnettarım. Aferin. Bu eve mutluluk saçmaya devam et. Evet kızım. Evladımı hep böyle sevindir.
Anlamıyor muyum sanıyorsun? İçeri gidip hazırlanmamak için böyle mutfakta oyalanıp duruyorsun. Hadi, hadi Arti, hadi.
Aa, e, tamam yenge. Şu elimdeki işi bitireyim. Ondan sonra ben de...
Ondan sonra mı? Ondan sonra ne? <laughs> Peki tamam, işini çabuk bitir, sonra gidip hazırlanırsın. Hadi acele et.
Bugün Yaş karşısında gördüğü her şeye büyük bir hayretle bakacak. Umarım bu ailenin mutluluğu hiç bozulmaz. Bu mutluluğun önünde hiçbir engel olmamalı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun.
Arabam yolda giderken birden durdu. Bir gelip bakar mısınız acaba?
Ah. Bu mu? Yine mi bozulmuş?
Yine mi dediniz? Nasıl yani?
Evet, bu arabayı dün gece de tamir ettim.
Harikasın Arti. Odayı tamamen değiştirmişsin.
Asıl kayınbiraderin harika. Çünkü o da beni tamamen değiştirdi.
<laughs>
<laughs> O hayatıma girince baharı yaşamaya başladım.
Tabii ki Yaş öyle biri zaten. Her zaman övgüye layık. Ama sen de hiç geri kalmazsın. Doğrusunu istersen Tanrı sizi birbiriniz için yaratmış herhalde. İkiniz de her zaman kendinizi unutup birbirinizi mutlu etmeye çalışıyorsunuz. Öyle değil mi? Aslında sizi görünce evlenip bu eve ilk geldiğim günleri hatırlıyorum. Pankaj'ın yüzünün güldüğünü görmek için bir sürü şey yapardım. Hmm. Ama artık yaşlandık tabii.
Yaşlanmak mı? Yenge, kalbimiz her zaman genç kalmalı, çocuklar gibi olmalıyız. Evet, ara sıra birbirimize küçük güzel sürprizler yapmalıyız. O zaman on yedi on sekiz yıllık evlilikler bile ilk günkü gibi olur. Bu güzel yolculuğa başladığınız günkü gibi.
Hem eşler birbirini tanıdıkça evlilikler daha sağlam temele otururlar. Yıllar geçtikçe de daha da güzelleşir. Ne oldu? Gülme öyle. Ben doğruyu söylüyorum. Çünkü yıllar geçtikçe evlilik bağı daha da güçlenerek olgunlaşır. İlk günlerin fırtınası dinince bana öyle geliyor ki huzurdan başka hiçbir şey olmayacak.
Tamam tamam anladık hanımefendi. Dersimiz bitti mi acaba? Benim evliliğimi düşünüp kafana takmana hiç gerek yok. Çünkü benim bu evde kocamla ilgilenmekten başka bir sürü sorumluluğum var. Sen sadece aşkını düşüneceksin. Hadi söyle bana. Bu akşam ne giyeceksin?
Ben bunu hiç düşünmedim.
Yok artık. Bak bunu hiç düşünmemişim. Arti, eğer ben olmasam burada ne yapacaksın sen? Ha? Bak şimdi dinle. Sana söylemiştim, Agarwal mağazasında çok iyi bir tasarımcı var. Biz bütün sarileri genelde oradan alırız. Mağazaya yeni koleksiyon gelmiş. Ne istersen orada bulabilirsin. Bhopal'in moda geleceği çok parlak zaten. Yani sen de kesin bir şey bulursun. Tamam mı? Hı hı. Geçmiş olsun Yaş. Bugün tam kalbinden vurulacaksın.
Dün gece bu arabayı mı tamir ettiniz yani?
Evet buydu. Yine aynı sorun olmuş. Arabada bir kadın vardı. Bana çabuk olmamı söyledi. Adamın da acelesi vardı. Hızlıca tamir ettim ama bu kadar oldu.
Adam mı? Hangi adam?
Aa, o da arabada kadının yanındaydı. Yani kumral, yapılı, uzun boylu biri. Güçlü kuvvetli bir adamdı.
Arti ile gelen adam kim olabilir ki? Belki de Arti'nin babasıdır. Ee, o adam babası olabilir mi?
<laughs> Hayır, değil. Öyle biri asla babası olamaz. O genç bir adamdı. Neredeyse delikanlı. Bakın ben alt tarafı tamirciyim. Ama onları da bu arabayı da asla unutmam. Burada emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Millet ağlıyor. Ama onlar bana çok güzel bir bahşiş verdi. Anlatabildim mi? Onları hayatta unutmam. Ne zaman nerede görsem ikisini de anında tanırım.
Derler ki sabrın meyvesi tatlıymış. Peki ama tatlı sevmiyorsak ne yapabiliriz? Fotoğraflar hasreti dindirebiliyor. Ama bir kağıt parçasının üstündeki gülümsemeyle yüzündeki gülümseme arasında çok büyük bir fark var Yaş. Bu fotoğrafta gözlerin sadece parlıyor. Ama ben bunun yerine senin o hiç susmayan gözlerine bakmak isterdim. Ne düşündüğünü biliyorum. Delinin teki diyorsun. Evet. Öyleyim, ne yapalım? Yüzüne söyleyemiyorum ama içimden geçenleri sana böyle mesaj yazarak anlatabilirim. Böyle üst üste yazıp seni daha fazla rahatsız etmemi istemiyorsan bir an önce eve dön. Beni yeterince beklettin zaten. Ne oldu ki? Mesajlarıma cevap da vermiyor.
Evet, evet, bu kadındı. Bu kadın. Benim gördüğüm bu kadındı, adamla gelen. Karınız falan mı yoksa? Ne diyebilirim ki artık insanların kimin nesi olduğunu anlamak hiç de kolay değil. Bakın ben dün gece sandım ki bu kadınla yanındaki adam evlidir diye düşündüm. Çünkü o adamın yanında hiç bozuk para yoktu. O yüzden kadın paranın üstü kalsın dedi ama adam da bir şey söylemedi. Hiç konuşmadı. Ben de kesin evliler dedim. Çünkü siz de bilirsiniz. Bir erkek sadece karısının yanında konuşamaz.
Artık çok eminim Yaş. Benim ikinci evliliğim birinciden kesinlikle daha önemli. Çünkü bir insan evliyse hayat arkadaşıyla iyi anlaşması çok önemli. Ve sen, sen hayatıma her anlamda sadece ama sadece mutluluk getirdin. Ne yapsam bilmiyorum. Seninle göz göze geldiğim zaman hiç konuşamıyorum. Ama gerçek şu ki sen benim için Tanrı'nın armağanı gibisin. Artık daha fazla bekleyemem Yaş. Bir an önce gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.